Herkese selam arkadaşlar. 13 Temmuz iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Yine bültende seçtiğim güzel maçları anlatacağım. Üstüne en çok güvendiğim iki maçtan kombine oluşturacağım. Bugün az maçımız var. 4 mücadele anlatacağız. Bir kombine yapacağız. Bu arada 12 Temmuz videosu için verdiğimiz maçlardan kombine de eklediğimiz Bodo maçı ertelendi 13'üne. O da bugün oynanacak. Onu da zaten hani biliyorsunuz. Tahminini diğer videodan izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim bugünkü videomuza ve maçlarımıza. Ekranda görüyorsunuz 4 maç seçtik. İlk mücadelemizle başlayalım. Konferans Ligi ilk maçlarında açıkçası maçlar hep golsüz bitti. Hep 0-0 bitti. Bu maçı da görüyorsunuz. Bratislava ile Dinamo Bükreş, Dinamo Bitlis ya Batumi özür dilerim 0-0 berabere kaldı. Şöyle baktığımız zaman ilk maçlarına açıkçası kafa kafaya giden bir maçtı ve pozisyonlu bir maçtı baktığımız zaman. Hani nasıl desem böyle kısır bir maç değildi. Pozisyonlar da vardı ama bir türlü gol olmadı. Şimdi bu maçta tabii ki Dinamo Batumi tarafı daha avantajlı olan taraf. Çünkü evinde oynayacak. Fakat Bratislava da kolay bir takım değil. Bu mücadelede nasıl bir bahis alabiliriz? Oranlara baktığımız zaman 2.16 Dinamo Batumi, 2.70 beraberlik, 2.53'te Bratislava galibiyetine oran açılmış. Ben bu mücadelede arkadaşlar ilk maçın aksine bu sefer pozisyonların daha değerlendirilebilir olacağını düşünüyorum. O yüzden bu mücadele biraz çok olmasa da biraz gol bekliyorum. Bu mücadele için benim tercihim 1.68 orandan 2-3 gol şeklinde olacak. Diğer mücadelemiz Soligorsk Maribor mücadelesi arkadaşlar. Ona baktığımız zaman şöyle hemen maçımız ekrana geliyor. Bu mücadelede 0-0 bitti arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bu maça da hemen şöyle bakalım. Açılıyor. Şöyle yapalım. Evet, bu mücadelede baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bu mücadelede şöyle görmüş olduğunuz gibi yine pozisyonlar vardı. Direkten dönen şut var. Ceza sahası içinde buluşmalar var. Fakat bir türlü gol olmadı. Şimdi bu mücadeleye tekrar nasıl bir bahis alabiliriz? Ben bu mücadelede yine az gol bekliyorum. Düşük tempo bekliyorum. Hani bu mücadelede gol olur, kazanan bir taraf olur, tur atlayan olur ama ilk maçın 0-0 bitmesinden dolayı oldukça dengeli bir mücadele bekliyorum. O yüzden benim bu mücadele için tercihim arkadaşlar şöyle girelim. Bu mücadelede de ben açıkçası yine 2-3 gol bekliyorum. Bu mücadele için benim tercihim 1.71 orandan 2-3 gol şeklinde olacak. Diğer mücadelemiz Ferencvaros Tobol mücadelesi. Yine ilk maç 0-0 bitmişti arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman ilk maça Ferencvaros açıkçası rakibine karşı üstün oynamıştı. Tobol da güzel gelmişti. Golleri bulmuş, hani ya pozisyonlara girmişti. Şut bayağı çekti ama bir türlü olmadı. Şimdi bu mücadelede baktığımız zaman Ferencvaros tabii ki kadro kalitesi ve oyun olarak daha üstün. Evinde de avantajlı konumda. Orana da baktığımız zaman zaten 1.15 gibi bir oran açılmış. Ben bu mücadelede Ferencvaros'un kazanarak gruplara kalacağını düşünüyorum.
Ama oran yükseltmek adına şöyle de bir bahis alacağım. Tobol da kolay kolay pes etmeyecektir, dayanacaktır. O yüzden bu mücadele için benim tercihim 1.43 orandan maç sonucu 1 ve 3.5 alt şeklinde 4 gol olacağını düşünmüyorum. Diğer mücadelemiz Cluj Puyung mücadelesi. O da 0-0 bitti arkadaşlar. Seçtiğimiz 4 maçta 0-0 sonuçlandı. Baktığımız zaman bu mücadeleye de yine Cluj bu maçta da oldukça üstün oynamıştı. Fakat girdiği pozisyonları bir türlü düzgün değerlendiremedi. Şimdi bu mücadelede tabii ki Cluj evinde avantajlı olan taraf. Baktığımız zaman şöyle hemen oranlara bakalım. 1.06 Cluj, 4.90 beraberlik, 12 Puyung galibiyetin oranı açılmış. Ben bu mücadelede Cluj'un bir de hafta içi Cluj nasıl desem kupadaki yani lig kupası finalinde de kaybetti öne geçmesine rağmen. İlk maçta da 0-0 kaldı. Bu maçta artık bir şeyler yapmak isteyecektir. Mutlaka kazanacaktır taraftarın önünde. Bu mücadele için arkadaşlar şöyle bir tercihte bulunacağım. Cluj maça hızlı başlayıp skor avantajını elde etmek isteyecektir. Bu mücadelede ben Cluj'un 1.49 orandan ilk yarıyı galip bitireceğini düşünüyorum. Bu mücadele için benim tercihim ilk yarı 1 şeklinde. Şimdi maçlarımız şöyle. Dinamo Batumi Bratislava 2-3 gol, Soligorsk Maribor 2-3 gol, Ferencvaros Tobol maç sonucu 1 ve 3.5 alt, Cluj ilk yarı 1 şeklinde. Benim bu maçlar içinde en güvendiğim iki maç ana kombinimi ekleyeceğim. Ferencvaros maç sonucu 1 ve 3.5 alt ve Cluj ilk yarı 1 şeklinde. Maçlarımız böyleydi. Şimdi bir de size kuponumu gösteriyorum. Hemen kombin olarak, yani kombinimi kupon olarak gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hemen kombinimizi oluşturalım. Giriyoruz. Futbol, Şampiyonlar Ligi. Hemen ana kombinimizi yapalım. Şurada. Evet, Ferencvaros maç sonucu 1 ve 3.5 alt. 1.88 gibi oranımız var. Gelelim diğer mücadelemize. Diğer mücadelemizi Cluj ilk yarı 1 mücadelesi. Hemen onu da şey yapalım. Şöyle 1.64 gibi bir oranı var. Toplam gördüğünüz gibi evet 3.08 oranımız var. Kombinime güveniyorum arkadaşlar. Diğer maçlarıma da güveniyorum. İstediğinizi değerlendirebilirsiniz. İsterseniz kombin değerlendirebilirsiniz. Benim maçlarım bu şekildeydi. Umarım kazanırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.